Herkese selam arkadaşlar. Kripto Para Haber YouTube kanalının yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Cardano yani A D A projesi hakkında konuşacağız ve grafiğini sizlerle beraber inceleyeceğiz. Dilerseniz daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Son haftalarda Cardano fiyatı yetmiş sent civarından yirmi dokuz sente kadar geriledi. Evet, bu düşüş sertti. Ancak analistlere göre bu uzun vadeli yapıyı tamamen bozmuş değil. Çünkü A D A yetmiş sent seviyesine zaten bir düzeltme öncesinde de gelmişti. Yani şu anda yaşadığımız düşüş sadece bir düzeltme dalgası olabilir. Analistler büyük resme bakmayı unutanlar genelde gereksiz yere bearish yani olumsuz bakıyor dedi. Ve gerçekten de geçmiş döngülere baktığımızda Cardano genelde Ekim ve Kasım aylarında yükselişe geçiyor. Teknik görünüme baktığımızda bir Elliott dalga formasyonu görülüyor. Dördüncü dalga muhtemelen tamamlanmak üzere. Çünkü fiyat yüzde elli Fibonacci desteğine güzel bir tepki vermiş durumda. Ama eğer A D A bu seviyeden yukarı dönmezse bu hareket daha büyük bir A B C düzeltmesine dönüşebilir. Videoyu burada kısaca durduruyorum arkadaşlar. Çünkü sizlere Snorter projesinden bahsetmek istiyorum. Snorter, Solana meme kripto alım satım botu projesidir. Web sitenin sol bölümünde projenin token'ı Snort token'ın ön satışına katılabileceğiniz bir panel bulunuyor. Dilerseniz kartlarınızla satın alabilirsiniz, dilerseniz kripto ile satın alabilirsiniz veya Solana cüzdanınızı da bağlayabilirsiniz. Bir cüzdanınız yoksa ekip sizlerden Best Wallet ile alım yapmanızı istiyor. Çünkü projenin Best Wallet ile bir ortaklık anlaşması bulunuyor. Best Wallet ile yapmış olduğunuz alımlarda daha avantajlı olacağınızı belirtiyorlar. Bu bölümde Snorter Token'ın en iyi kripto ön satışı olduğundan bahsetmişler ve açıklama olarak Snorter ile tanışın. Meme coin eğlencesini gerçek kripto ticareti hüneriyle harmanlayan maceracı karınca yiyen şeklinde kısaca kendisinden bahsetmişler. Bu bölümde arkadaşlar meme piyasasını Snort ile koklayın şeklinde dört ana başlıkta bizlere Snorter Token'ın projesini anlatmışlar. Solana'daki en hızlı işlemler, front running ve M E V koruması olduğu, yeni tokenlara özel erişim olduğu ve Solana'daki en düşük ücretlere sahip olduğunu buraya eklemişler. Bu bölümde ise Snorter botun özelliklerine yer vermişler arkadaşlar. altı maddede inceleyecek olursak hızlı ve güvenli swaplar, otomatik sniping, limit emirleri, copy trading, rug pull koruması ve honeypot tespiti en önemli altı özelliği arasında. Buradaki tabloda ise arkadaşlar diğer kripto alım satım botlarıyla kendilerini karşılaştırıyorlar ve Snorter'ın daha avantajlı bir alım satım botu olduğunu bu şekilde bir tabloyla bizlere göstermiş oluyorlar. Bu bölümde yol haritalarına yer vermişler. dört aşamadan oluşan bir yol haritaları bulunuyor. Şu an aşama ikideyiz. Token lansmanı düzenlendi ve ön satış başlatıldı. Sonraki aşamalarda listelenme ve daha önemli işbirlikleri gelecek. Bu bölümde de arkadaşlar Snorter tokenları nasıl köprüleyebileceğinize dair bir bilgiye yer verilmiş ve alım satım botunun detaylarından bahsetmişler.
Tokenomiklerini incelediğimizde yüzde yirmi beş ürün geliştirme, yüzde yirmi pazarlama, yüzde yirmi borsa likiditesi, yüzde on topluluk ödülleri, yüzde on airdrop, yüzde on hazine ve yüzde beş staking ödülleri için ayrılmış durumda. Toplam arzı ise beş yüz milyon adet. Ethereum ağındaki token adresi oluşturuldu. Solana ağında ise çok yakında oluşturulacak ve web sitenin en alt kısmında sıkça sorulan sorulara yer vermişler. Aklınıza takılanları videonun yorumlar kısmında bizlere de sorabilirsiniz. Son olarak sizlere staking'den de bahsetmek istiyorum. Satın almış olduğunuz Snorter tokenları listeleme gününe kadar veya listeleme gününden sonra da yıllık yüzde yüz on ikiye varan A P I değerleriyle stake edebilir ve pasif gelir elde edebilirsiniz. Şimdi dilerseniz videomuza geri dönelim. Kısa vadede dikkat edilmesi gereken seviyeler altmış beş nokta altı sent ana destek ve en kötü senaryo için altmış üç nokta altı sent diyebiliriz. Bu seviyelerin altına inilirse daha büyük bir düzeltme formasyonu devreye girebilir. Peki sizce tarih tekerrür eder mi? iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yıllarında Cardano bu dönemlerde Bear Market Support Band'i üzerinde kesişim yaşadıktan sonra her defasında Kasım ayında yükseldi. Yani tarih bize diyor ki Ekim'de düşer, Kasım'da çıkar. Ve bu döngüde de tablo neredeyse birebir aynı gibi. Ve iki bin on yedi döngüsüne de büyük bir benzerlik var arkadaşlar. iki sent civarından on dört sente kadar yükselmişti. Bunun sebebi de Bitcoin dominansındaki düşüş olarak önümüze çıkmıştı. Peki sizler Cardano hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Kasım ayında önceki senelerdeki gibi bir yükseliş yakalayabilir mi? Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu video bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.